Kişisel koruyucu meleğinizle irtibat, baş meleklerden mesaj alma gibi bir boyuta da konu taşınıyor.
Ya Tuğçe Hanım, bunlara hiç inanmıyorsanız ne oluyor? Yani mesela ben inanmıyorum.
Şimdi şöyle bir şey, yani Allah görmüyoruz diyen de var.
Şimdi inanmayarak size gelirsem ne olur?
Her bir zerrede Allah'ı gören de var. Kur'an-ı Kerim'de meleklerden net olarak bahsediliyor. Biz inanan kişiler için zaten bu konuşmayı.
Tamam da dikkat edin, Kur'an'da meleklerden siz haber alırsanız kart çekince söylerler gibi bir şey söylemiyor.
Ama kart çekmek değil benim burada bahsettiğim çalışma.
Yani veyahut işte yok yani bir yani Kur'an'da melek geçmesi ayrı, yoksa siz meleklerden irtibat almanız ayrı bir şey herhalde.
Herkesin kişisel koruyucu meleği, herkesin kişisel koruyucu meleğinizle irtibatta olabilirsiniz. Zaten onlar doğduğunuz andan itibaren sizinle birlikte ve kaderinizi taşıyorlar.
Yani hayır, ben şimdi Kur'an'da insanlara belli bir yerde vahiy getirmesiyle ilgili meleklere bir irtibat var ama sizin bahsettiğiniz gibi bir irtibatın İslami bir temeli yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. İslami temeli var.
Hayır, siz İslam atıf yaptığınız için söylüyorum ben.
İslami hüküm konusuna getiriyorsunuz benim söylediklerimi ama ben İslami bir...
Hayır, siz şimdi siz dediniz Kur'an'da melekler geçiyor diye siz dediniz.
Hayır, Pelin Hanım bana şöyle bir soru sordu.
Ben de onun üzerine müdahale etmek. Evet.
Bunlara inanmıyorsa dedi. Ben dedim ki hani meleklere iman dinimizde de var. Ben onu o sorusuna
Tamam, yani meleklere imanla sizin terapiye imanı karıştırmayalım.
ama öyle bir şey demedim zaten.